Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Raftcraft bölümüyle karşınızdayım. Lucky Block Survival'ı az önce çektim. 5. bölümü şimdi geliyorum. Elimden geldikçe size video çekmeye çalışıyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi geldik. Burada doldurulmamış boş diyor. Boş yakalama kancası diyor. Çevirdim ben. Bu da arkadaşlar konserve ton balığı. Çevirdim ben bayağı bir. Bu galiba bozuk mozuk bir şey, anlamadım. Arkadaşlar bu arada ben videoları stokluyordum. Stoktakiler bitti diye çekiyorum. Bir de arkadaşlar ben okula gidiyorum, o yüzden videolar sık gelemeyebilir. O yüzden arkadaşlar saat 4'ten sonra video bekleyin. Hafta sonu haricinde. 4'ten sonra gelebilir. Aha. Aha, şu an bütün cevherler geliyor bana. Ne oluyor kardeşim? Yine teknemizi benim loot yapıyoruz. Tamam, geçen bölümde toprak alacaktım ama zümrütüm bitmişti. Emmi bize, yani enayi bize şey diyordu. Bana şunları getirin size toprak falan, aman zümrüt falan vereyim diyordu. Şu konserve ton balığı çok saçma ya. Zaten acıkmıyoruz oyunda. Değişik bir şekilde acıkmıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar yani saçma olmuş. Yemek gelmesi. Pancar falan da var ama. Patates geldi. Evet. Arkadaşlar bu arada bu teknenin bug'ı var. Ben bulmuştum. Arkasına oturuyor şeyler. Ondan sonra ben de kırıyorum. Ama arkadaşlar şu an yan etkileri, yani kötü etkileri var bu şeyin. İki tane köpek balığı oldu. Bununla alakası yok ama. İki tane köpek balığı oldu arkadaşlar geçen bölümde. O yüzden iki tane oldular. Ve sıkıntı bu bizim için. Enayi. Ne haber lan? Şimdi oha kardeşim be. Bir netherite vereceğiz, sen bize 700 zümrüt vereceksin. Oldu canım. Başka isteğin? Bak iki tane köpek balığına bir tane zümrüt veriyor. Aslında bu teklif iyi gibi ama. Emmi sen bizi kazıklıyorsun ha. Ben bunları ne yapayım be kardeşim? Adam yüzüme gitti ya. Hani telefonu yüzüne kapatırlar ya. Adam da yüzüme gitti işte. Şimdi arkadaşlar Aşağıda it balığı var, görüyorsunuz. Tam şurada. İki tane olmuştu bu geçen bölümde. İt balıkları. Ama diğeri nerede bilmiyorum. Birisi burada. Diğeri bilmiyorum. Diğerini göremedim. Lan! Ne oldu lan? He? Enayi. <laughs> Saçma bir sesten sonra arkadaşlar. Vurabilir miyim ben buna böyle? Yok, vuramıyorum, yemedi. Şimdi arkadaşlar ben gideyim bir uyuyayım. Yine susuzluktan mefta olacağım ben genelde. Sabah kalkayım su içeyim. Yatak çok uzakta, aynen. Çok uzakta şu an. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Bu videoya 10 like istiyorum. Atmasanız da canınız sağ olsun. Şimdi it balığına bakmaya çalışıyorum. O herhalde oyundan çıktıktan sonra gitti birisi. Ha yok. Bakın birisi burada, birisi burada. İt balıkları. Evet, en son kömürle kömür eritmiştik. Mükemmel bir senaryoydu o. Şimdi görüyorsunuz sandıkta bayağı şeyler gelmişti. İki tane kaktüs Ferit vardı burada. Sonra en son sandık dolmuş ya. Şeyleri koyayım ben. Bakırları zaten şey yapmayacağım. Bakırları adayı genişletmek için kullanabilirim. Şöyle şöyle koyalım bakırları. Benim için gereksiz. Şimdi arkadaşlar. Ay koyacağım yere tüküreyim. Neyse kalsın orada, bir şey olmaz. Kırabiliyorum sonuçta. Arkadaşlar şimdi çok kolay değil mi diye mi yoksa bilmiyorum. Bir bakayım ayarlara. Niye acıkmıyorum ben hocam? Yok. Niye acıkmıyorum bir şey fikrim yok arkadaşlar. Garip bir şekilde acıkmıyorum. Neyse yararlanalım bundan. Lan! Baga girdi, kıramıyorum. Kum geldi. Kum. Kaktüsleri de ekebilirim buna. Evet, kaktüsleri de ekebilirim. Şimdi lan! İkinci fidan. Aa, fidan buradan geliyormuş zaten. Ben boşuna enayiden dızladım.
Neyse gideyim adama geri vereyim. Yazık. Üzülmüştür şimdi o. Fidanımı dızladılar diye. Geçen bölüm enayinin adasının yarısı çok fazla. Kralım. Geçen bölüm arkadaşlar enayinin adasını kırmıştı, teknesini. Geçen bölümü de hatırlamıyorum. Bir bölüm kırmıştık. Şimdi arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdi it balığına saldıracağım demiştim birkaç bölümde ama şu an kılıç mılıç yapmam lazım, ona göre dalacağım it balığına. 2 tane var bir de arkadaşlar. Kaç vuruyor onu da bilmem lazım benim. Şu tekneyi alayım ben bir. Ne olur ne olmaz. Envanteri kolu açık arkadaşlar. Kolu ne ya? Konuşamıyorum bak şimdi. Lan! Heh, düşecekti. Ben bir ikinci sandık daha yapayım en iyisi. Çünkü sığmayacak. Çok tahtalarımız da var arkadaşlar. Bu bizim için bayağı iyi bir şey. Tahta her şeydir. İki tanelik bir tane sandık yapalım. Kaç tane tahta kaldı? 11 tane sıçtık. Neyse arkadaşlar şuradan yaparız tekrardan. 19 oldu. Fena sıçtık. Şimdi neyse arkadaşlar. Depolama yeri. Depolama çok önemli. Şimdi şöyle rastgele koy. Koy şu envanterdeki boş şeyleri. Koy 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 koy. Şimdi arkadaşlar ben bir tane taş kılıç yapmayı deneyeceğim. Enayi gelmiş arkadaşlar. Trader diyor. Burada kömür varmış. Kömürü de eritelim. Kömürü hemen kömürle eritelim arkadaşlar. Bak yine 6 tane kaldı. Ne kadar pişirse de pişirsin 6 tane kalıyor. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacaktım? Taş kılıç yapacaktım. Bir tane. Bir tane de bundan. Bu arada serinin diğer bölümlerini izleyip hikayeyi öyle anlayabilirsiniz. Şimdi ben Allah ne verdiyse dalıyorum o zaman. Tamam. Oo, gel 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 gel. Ah be. Lan. Şak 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 geçiriyor bana, ne oluyor? Vuramadım ki. Gel. Vurdum. Vuruyorum. Ekran yukarı kalkıyor. Ben seni böyle böyle keserim ki. Gel buraya, alttan alttan vuracağım. Vurdum bir tane. Megalodon ne? <laughs> Ölüyorum ya.
İki taneleri bir de sağlı sollu geçiriyorlar bana. Gelin. Gel. Gel şuradan vurayım bari. Gel de şuradan vurayım. Vurabilir miyim ki? Yok, vurulmuyor. Aşağı atlayıp dalacağım bir tane. Oo! Vurdum bir tane. Ah be. Gelin lan. Siz kimsiniz lan? Sen kimsin lan? Hadi. Bayağı vurdum. Ah be. Ben böyle full full atlaya atlaya keserim ki. Enayi bizden şey istiyordu arkadaşlar. Neydi onun adı? Köpek balığı eti verirsen sana bir tane zümrüt veririm diyordu. Ben de köpek balığını öldürüp etini almaya çalışacağım. Lan! Isırıp ısırıp duruyor beni. Ne yapıyorsunuz lan? Yeni köpek balığı mı yapacaksınız? Lan! Öleceğim. Ah be! Ölmüyorlar ki bunlar. Nasıl köpek balığı eti alacağım ben? Enayi bizi kazıklıyor gibi birazcık ama. Ölmüyor bak, taş kılıç kırılacak, ölmüyor adam. Bak boşa da vuruyorum birazcık. Vuramıyorum ki. İki kişi sağlı sollu sektiriyorlar beni. Kaçmayı deneyeceğim be. Kaçamazsın ki Kuzey. Adam 8 metre öteden vuruyor. Bu ne saçma iş. Şimdi bir tanesini teke düşürsem belki keserim de. Teke düşüremiyorum işte. Hep yan yana geziyorlar. Hoh. Döt. Döt döt döt. <laughs> Döt döt döt. Aha. Geri zekalı. Ha ha. <laughs> Baga girdi. Baga girdi. Ah be. Gel gel gel. Baga girmişti ne güzel. Gel. Sen benim tekneme mi saldırıyorsun? Kestim. Kestim bir tanesini. Ama köpek balığı eti gelmedi. Balık geldi. Arkadaşlar köpek balığını baga soktum. Benim o dikenli meyveme takıldı, hasar aldı. Hareket etmeye çalıştıkça aynen böyle oldu. Şimdi köpek balığından et çıktı ama bilmiyorum. Gel. Bana köpek balığı eti çıkması lazımdı. Enayi bana öyle bir teklif sunmuştu. Heh, geldi şimdi, tamam. Enayinin sunduğu teklif buydu arkadaşlar. Bu et. Shark meat. Köpek balığı eti. 10 tane kömürümüz oldu. Şimdi enayi burada mı? Gitmiş.
Gelince arkadaşlar şu yaparız. Gideriz Try'da iki tane zümrütümüzü alırız. Onun için nelere katlanıyorum ben. İki tane köpek balığıyla kaç kere öldüm. Kaç kere öldüm ben. <laughs> Oha! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 14, 15 kere öldüm ben. Bir sürü ölmüşüm arkadaşlar. 2 vs 1 de aldım tabi. <laughs> Saitama Battlegrounds'ta bana dalanlar gibi iki kişi. Şimdi arkadaşlar. Ama ne oldu? İkisini de yendim. Saitama Battlegrounds'ta yendiğim gibi. <laughs> Gönderme. Oha, 6 tane fidan varmış lan. Ne ara geldi bunlar oğlum? Çok saçma. He. Şargas ve Spawnet. Birinci köpek balığı geldi. Köpek balığı. Şunu keşke şuraya koysaydım ya. Şimdi kırıp almakla da uğraşmak istemiyorum. Bir Allah'ın kulu bana toprak verebilir mi? Aa, geldi. İkincisi de geldi. İkincisi. <laughs> Bir anda deliriyorum. Aa, XP. Beleş XP baldan tatlıdır hocam. Lan. Arkadaşlar bana toprak gelmesi lazım ya. Bak yine kaktüs Ferit geldi. Yani gelsin, bir şey demiyorum da yani. İkide bir taş maş geliyor. Değişik şeyler geliyor. Bir türlü şey gelmiyor. Hadi bin arkama be kardeş. Bak yine taş geldi. Neyse taş gelmesi iyi ama yani biraz da toprak gelsin. Ağ çekeceğiz buraya. Üçüncü köpek balığı geliyormuş değil mi? İntikam almak için. Allah korusun. Kil geldi. Şimdi arkadaşlar Skyblock Planet eskiden çok severdiniz. Ama yaptığım oylamaya göre gelmesin demişsiniz. Üzdü. <laughs> Skyblock Planet üzüldü. Tam enayi geldi. Hatta en çok izlenen serilerimizden biri de oydu. Skyblock Planet. 3 sezon, 2 sezon var hatta. 3. sezonu bir çekemedim. Bir çekiyorum. Siliyorum. Bir çekiyorum. <laughs> Siliyorum. Enayi. Bak o kadar senin için köpek balıklarıyla boğuştum.
Ver bana şimdi zümrütümü. Teşekkürler. Teşekkürler. Allah belanı versin. Şimdi ne alabiliriz bundan? 8 tane kum alabiliriz. 8 tane kumu ne yapacağım ben? Bir tane temiz su alabiliriz. Aa, tavuk yumurtaları da var. Enayi sen bir ara bana toprak veriyordun. Hayır, ne oldu ona? Her geldiğinde fiyat mı değiştiriyorsun? Ürün mü değiştiriyorsun? Bir tane şurup gibi bir şey veriyor ama. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Aa bak, altın elmas falan da verebiliyoruz zümrüte. Tamam enayi, tamam. En iyi yol benim için köpek balığı kesmek. Ben köpek balığı keseceğim. Sana geleceğim. Sanki duyuyor ya beni. Bilmiyorum, belki duyarsa diye. Şimdi enayiden zümrütlerimizi aldık arkadaşlar. Koyalım hemen zümrütlerimizi. Tahta falan da gelmiş, onları da koyalım. Lan! <laughs> Çalmış. Terbiyesiz. Şimdi tekne buradayken uyusam şey olur mu? Neydi onun adı? Gece tekne şöyle sürüklenmiş gibi uzağa falan gider mi? Öyle mekanik yoktur inşallah. Üşeniyorum çünkü kırmaya. Neyse uyuyor. Giderse de gitsin. Yine köpek balığıyla boğuşur alırım onu. Burada mı? Tam burada. Öyle mekanik yapacaklarını sanmıyorum herhalde. Yapsalar da direkt başka oyun çıkarsalardı zaten. Çıkarırlardı. İlk başta ben topraklara böyle mal gibi harcadım. Kaldı böyle. Normal rafta şey vardı arkadaşlar. Neydi onun adı? Şey işte. Bir tane blok vardı. Belirli bir malzemeyle alıyordun. Atıyorum ip. İp, tahta falan. Onları böyle buraya diziyordun. Sonra gelen şeyler ona takılıyordu. O var mı acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Hey kanka. Bu ne? Şimdi mod paketinde değişik şeyler var mı? Bak, hook gun. Arkadaşlar ben bir game moda bir geçip neler oyunda neler olduğuna bakacağım bir. Almayacağım ama hiçbir şey. Arkadaşlar bakın, almadığımı göstermek için hatta. Bu ne? Chest.
Bu ne? Large. Bak bu köpek balığı. Neler varmış acaba modda? Bakalım bakalım. Hukan mukan. Anlık benim game modu almadı bir ara. Sonra geri aldı. Vitesi geriye çekti. Bak pişmiş şey vardı. Ha bak bir de açılmış ton balığı var. Tahta. Hukan. Şnorkel. Temiz şey. Medine bilmem ne. Bir saniye, şu ne işe yarıyor? Aa! Arkadaşlar bakın. Bu normalde bende vardı. Ama bu bende bozuk olarak vardı. Nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Lan! Kaldım böyle. Hayır. Tamam, geri çekiyorum seni. Gel buraya. Gelmiyor. Gelmiyor. Tamam. Çekerim ben böyle böyle. Arkadaşlar bu bende vardı ama bozuk olarak geldi. Bilmiyorum. Bak ün reload. Ha bak bir kerelikmiş. Sonra geri bozuluyor böyle. Anladım. Niye bozuluyor bilmiyorum. Nasıl düzelteceğimi de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ben game mode'dan çıkayım. Tamam. Çık. Hayır hayır. Hayır. <laughs> Tamam geldim. Değişik yerlere girdi az önce. Lan! <laughs> Lan teknem nerede benim? Teknem. Teknem nerede benim? Teknem yok. Teknem yok. Game moddayken yanlışlıkla kırdım ya, alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim, alıp geldim. Çünkü arkadaşlar yanlışlıkla kırdım tekneyi. Game moddayken farkında olmadan. Şimdi yeniden alalım. Şimdi o kadar tahta verip uğraşmaya değmez çünkü. Zaten arkadaşlar ben şey yapmıştım. Neydi onun adı? Boşverin. Şimdi bu tunayı nasıl şey yapıyoruz, böyle açıyoruz. Açılmış tuna vardı cennet. Ton balığı yani arkadaşlar. Konserve ton balığı diye geçiyor. Çevirmeye kalkışırsanız yani. Şimdi gidelim bakalım arkadaşlar neler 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 geliyor. Ametist geldi yine. Yine bir ametist geldi arkadaşlar. İt balıkları gittikçe çoğalacak herhalde. Ama normal rafta böyle bir şey yoktu. Normal rafta sadece bir tane köpek balığı vardı. Sulu erikte oynadığımdan biliyorum arkadaşlar.
Onun serisini normalde çekmiştik. Belki de diğer kanalımda vardır ama büyük bir ihtimalle yok. Neyse arkadaşlar. O zaman bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Ben biraz daha şey yapacağım. Ya da yok, ben de çıkacağım oyundan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.